Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün Zeynep okula gitti ve ben eve geldiğinde ona bir sürpriz hazırlamak istiyorum. Hadi beraber yapalım. Bakalım neler çıkaracağız. Bu sürpriz için önce önceden şişirdiğimiz böyle rengarenk balonlarımız var. İstediğiniz renkte balon seçebilirsiniz. Ve keçeli kalemlere ihtiyacımız var. İşte arkadaşlar, bu hem yeni bir oyunumuz olacak hem de Zeynep bunları gördüğünde gerçekten çok şaşıracak. O zaman sizler de böyle oyun kurmak istiyorsanız hadi benimle beraber malzemelerinizi hazırlayın ve oyununuzu kurun. Ben sarı balonumla başlamak istiyorum ve şöyle siyah bir keçeli kalem seçiyorum. Ee, bu boya yazıyor mu bir deneyelim. Evet, yazıyor şu anda. O zaman başlayalım. Şimdi balonlarımızın üzerine değişik değişik şekiller çizeceğiz. İsteyen araba, ev çizebilir ama ben bugün böyle bebekler çizmek istiyorum ve bu bebekleri komik yapmak istiyorum. Çünkü Zeynep komik şeylere çok gülüyor. O zaman hemen başlayalım. Şöyle yuvarlak bir kafa çizeyim ona. Sonra gözlerini çizmek istiyorum. Şöyle. Şöyle. Ve gözümün içini boyuyorum. Eminim sizler daha güzel şekiller çizebilirsiniz. Benim kalemimin boyası biraz e, azalmış. Daha siyah bir kalemle daha güzel çıkabilir resminiz. O zaman şöyle bir burun çizelim. Ve bu biraz gülen bir yüz olsun. İlk başta bunu Zeynep'e göstereyim ben. Ve buna şöyle e, saçlar ekleyeyim bari birazcık şöyle. Zeynep bunu kime benzetecek biliyor musunuz arkadaşlar? Zeynep'in bir tane çim adamı vardı. Saçları böyle çıkıyordu. Ve ona çim kardeş diyordu Zeynep. Buna da sanırım öyle diyecek. Bakalım tepkisi ne olacak, çok merak ediyorum. Evet, sizler de böyle resimlerinizi çizip kardeşinize, arkadaşınıza, belki annenize, belki de babanıza hadi oyun oynayalım diye götürebilirsiniz. Buna bir de kulak çizelim arkadaşlar. Şöyle bir kulak olsun bununkisi. Ve işte ilk bebeğim hazır. Çok eğlenceli oldu.
Bunu yaptıktan sonra Zeynep'e vereceğim. Eğer istiyorsan sen de arkasına çizebilirsin diyeceğim. Böylelikle onun balon üzerinde kalem çizme yeteneğini, resim yapma yeteneğini geliştireceğim. Çünkü gerçekten kalemle balonun üzerine resim yapmak biraz zor olabiliyor. Çok batırırsanız balon patlayabilir. Çok bastırırsanız balon patlayabilir. Yani çocuk gelişimi için, parmak gelişimi için bu oldukça ilgi çekici bir oyun olabilir. Evet arkadaşlar, ilk resmimiz hazır. O zaman ikinciye geçiyorum. İkinci işte burada. Pembe. İşte pembe balonum arkadaşlar. Bu balonuma ben şöyle kalpli bir e, arkadaş çizmek istiyorum. O zaman hemen kalbimin önce bu tarafını yapıyorum. Sonra şu tarafını yapıyorum. Evet. İşte güzel bir kalp. Buna ne yapsam ne yapsam bir şapka eklemek istiyorum arkadaşlar. Evet. Şöyle bir şapkası olsun. Ve bir tane pomponu olsun burada. Evet, pomponlu bir şapka çizdim ben ona. Ve gözlerini çizmek istiyorum. Gözlerini şöyle mi çizsem? Buldum. Şöyle çizeyim bari. Hop. Hop. <laughs> Çok komik olacak sanırım arkadaşlar. Bunun gözlerini de birini bu tarafa çizeceğim. Birini bu tarafa çizeceğim. Hı hı. Aa, ama ben bunu bir kıza dönüştüreyim bari. Bu bir kız kalp olsun. O yüzden de kirpiklerini şöyle kirpikler yapalım buna da. Evet. Ve bunu güzel bir diş yapalım. Evet. İşte dişlerimiz de hazır. İkinci balonumuz da hazır görünüyor. Çok güzel. İşte birinci balonumuz ve ikinci balonumuz. Bunları da şöyle alalım. Sırada üçüncü balonumuz var. Onu da hmm, yeşil seçeyim bari. Yeşil renkli üçüncü balonumuz. Yeşilin üzerine bir mor deneyelim. Mor boyayla deneyelim. Bakalım buna nasıl bir şekil çizeceğiz. Hmm, bakalım. Kız yaptık. Diğerini erkek yaptık. Bunu ne yapsak acaba? Arkadaşlar biraz düşünmem gerekiyor. Buldum. Bunu da bıyıklı bir amca çizelim. Ne dersiniz? Hadi başlayalım o zaman. Şöyle bir Şöyle bir burun yapalım. Komik olsun. Sonra şöyle bir bıyıkları olsun. Çok komik olacak sanırım arkadaşlar. Bıyıkları oldu. Ve şöyle bir çenesi olsun. Ve kafası. Ve bir şapka çizelim ona. Ne dersiniz? Bir amca şapkası olsun. Şöyle. Evet. İşte bıyıklı bir adam. Hı hı. Ve gözünü çizelim. Ve şurada bir kulağı ve saçları. Şöyle de saçlarını çizelim. Aa, şimdi bir fikir geldi aklıma arkadaşlar. Bu bizim bahçıvan amcamız olsun. Ve bahçıvanların neler yaptığını, bahçıvanlık mesleğinin ne olduğunu ben bunu Zeynep'e anlatabilirim. Çünkü o bahçıvanlık mesleğini hala bilmiyor. Evet, bu bahçıvan amca olsun ve Zeynep'e bugün bahçıvanlık mesleğini öğreteyim. Bakın arkadaşlar, yine aklıma yeni bir fikir geldi. Evet. Güzelce saçlarını yapıyoruz. Ve şöyle de boynu olsun. İşte bahçıvan amcamız da hazır. Evet, çok güzel. Sonra bir balon. Evet, bir balon, balon. Yeniden bir balon, mavi bir balon. Şimdi buna da e, ne çizelim? Bilemiyorum arkadaşlar. Buna ne çizsek? Hmm, düşünüyorum. Hmm, birazcık daha düşüneyim. O sırada kalemimi seçeyim. Şöyle. Kahverengi olur mu acaba buna? Bir bakalım. Evet, kahverengi güzel olur. Buna da bir hmm, buldum. Buna bir kalem çizeceğim. Ama bu kalem süslü kalem olacak. Şöyle ucu olsun. Şöyle bedeni olsun. Şöyle de eteği olsun. Evet. Ve gözlerini çizelim.
Siz gözlerini, burnunu, ağzını istediğiniz gibi çizebilirsiniz arkadaşlar. Evet, işte bu bir kalem. Aa, bunun yanına bir de silgi yapabilirim. Silgiyi de yaparım. Çok tatlış olur. Şuraya da bir silgi yapalım. Kalem ve silgi. Dikdörtgen bir silgi. Evet. Bu silgiye de şöyle gözler yapalım. Hmm, bir yuvarlak göz. Evet. Ve bir burun ve bir ağız. İşte oldu. Kalem, silgi. İsterseniz bir de şu tarafa defter. Evet. Defterimizi de yaptıktan sonra şöyle bir işte defter. Burada da bir defter. Defterin gözünü de şöyle yaparsak bence gayet güzel olabilir. Hı hı. Burası burnuysa şuraya da ağzını çizeriz. Ve gözlerinin içi. Ben hızlı çizdiğim için çok da güzel çizemedim. Siz yavaş yavaş sakin sakin çizin. Böylelikle hem güzel bir oyun bulmuş olursunuz. Hem de oy. Evet. Şöyle bir defterimiz oldu arkadaşlar. Kalemimiz ve silgimiz. Bugün balonlara resim yapma oyunumuzu bitirdik. Akşam Zeynep bunları gördüğünde bakalım ne tepki verecek arkadaşlar. Ben çok merak ediyorum. Bahçıvan amca, kalem, silgi ve defter. Burada çim adam ve burada da bir kalp kızımız var. Oyunumuzu beğendiyseniz beğen butonuna basın arkadaşlar. Siz de yeni oyunlar üretmeyi ve oynamayı sakın unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.